Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Ece. Bugün sizlerle birlikte hmm, ev turu yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu kanalımdaki ilk, ilk videom. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Burada e, bir tane gördüğünüz gibi çiçeğimiz falan var. Burada bir tane ayna ve iki tane suluğum var. Burada ise iki tane rafımız var. Rafların içinde iki tane kameram, bir tane telefonum ve bir tane yüzüğüm var. Burada ise yine bir tane çiçek, iki tane cüzdan ve bir tane de paramız var. Burada ise yatağımız var. Evet, burada ise bizim kıyafetlerimiz var. Burada ise bir tane e, gördüğünüz gibi şey var. Adını unuttum ama neyse. İçinde bir tane telefon ve iki tane de gözlüğüm var. Burada ise iki tane çiçeğimiz var. Burası ise gördüğünüz gibi lavabo. Evet, burası da lavabo. Ve bir tane e, burada yine kameram var. Burası ise oturma odası ve burada bir tane e, e, aile fotomuz falan var. Evet, burada ise bir tane oturmak için bir tane yer var. Burada ise asansör var. Hemen ablamın da odasına gidelim. Aa, merhaba abla. Merhaba ablacığım, ben e, Azra. Ablamın kanalına hoş geldiniz. Bu arada arkadaşlar e, ablamın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Burada ise gördüğünüz gibi sade bir oda. Hemen ise e, çıkalım e, üçüncü kata. Evet gel. Evet geldik artık üçüncü kata. Burada yine bir tane ayna falan var. Ve burada bir tane çiçeğimiz var yine. Ve burada çok güzel manzara bir manzaralı bir oturma yerimiz var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer burası. Neyse, yine burada bir de oturmak için bir tane yer var. Burada çiçeğimiz falan var. Burada bir tane lavabo var. Lavabo var gördüğünüz gibi. Ve burada yine güneşlenmek için oturmak yeri var. Ve burada çok büyük bir havuzumuz var. Bu arada arkadaşlar havuz videoları da gelebilir. O zaman artık inelim birinci kata.
Evet, geldik birinci katımıza. Evet, burada ilk önce bir tane mutfağımız var. Gördüğünüz gibi çok güzel ve sade bir mutfak. Evet, burada ise bir tane yine oturma odamız var. Burada çok güzel bir manzara var yine. Ve e, burada ise bir tane gördüğünüz gibi masa var. Geldik buraya. Burada yine bir tane oturma yeri var. Burada bir tane top havuzu var. Ve buradan güneşlenmek için yine bir tane yer var. Hemen o zaman inelim sıfırıncı kata. Evet, geldik sıfırıncı kata. Burada yine bir tane çiçeğimiz var ve burada da bir tane çiçeğimiz var. Hemen o zaman buranın da kapısını açalım. Evet, burada da yine bir tane oturma odası gibi bir yer var. Burada çiçeğimiz, masamız ve e, bir tane de böyle oturmak için bir tane daha yer var. Burada ise bir tane para ve çiçeğimiz var. Bunların içinde de hiçbir şey yok. Ve evimizi tanıttım artık. Ev turu yani yaptım arkadaşlar. Eğer videomu sevdinizse kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.